Efendim herkese merhabalar. Ee, Gazze'deki ateşkes inşallah bu katil soykırımcı Siyonist Netenyahu e, bozmaz. Bu ateşkes umarım uzun, çok uzun süreli olur. İki taraf da birbirini tanıdı. Ee, Hamas masada muhatap alındı. Yani e, daha düne kadar lider kadrosu imha edilmek istenen Amerika Birleşik Devletleri tarafından terörist olarak damgalanan Hamaslar kaç gündür Amerikalılarla masada oturuyorlar Mısır'da. Peki e, bu anlaşma maddelerini hepimiz biliyoruz. Maddelerden bir tanesi acilen e, rehineler İsrail'e göndermeli. Ölü ve diriler. Şimdi bu dirilerin, ölülerin ve dirilerin bulunması için bazı bölgelerle irtibat kesilmiş. O e, keşif grubunda Türkler de var. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Mısır, Katar askerleri arayacaklar. E, ve Trump yetmiş iki saat demişti. Yani Trump der yetmiş iki saat, yarın ya onu inkar, inkar etmeden der ki beş gün der. Koşullar önüne konduğunca söyler. Halbuki akılcı bir politikacı der ki en kısa zamanda veya önümüzdeki süreçte denir. Şimdi e, burada sorun şu, o asker, rehineler ve e, Hamasların öldüğü tünellere ulaşacak makine ekipmanı nereden gelecek? Makine ekipmanı yok. İsrail verir mi? Vermez. En yakın ülke Mısır. Mısır'dan da iki günden önce gelmez. Ta başkent o taraf. Nil, tara, Nil etrafında sağında solunda hayat var Mısır'da. Diğer yerler bildiğiniz çöl, kum kum. Şimdi e, Siyonist soykırımcı e, Netenyahu hükümeti ateşkesi onayladı ve e, bu ateşkes kararı hükümetin, şimdi İsrail yasalarına göre herkes bizde bayram yapıyor. Ben daha hala tam bayram yapmıyorum. Yani e, çocuk ölümü en azından durduruldu. Şimdi orada İsrail yasalarına göre yirmi iki yirmi dört saat içerisinde şey yapılması lazım. Ee, Yüksek Adalet Divanı'na, yani bizdeki Anayasa Mahkemesi'nin karşılığı oraya yirmi dört saat içerisinde e, şey yapılacak. E, şikayet olursa olur, olmasa tamam geçti. Biz bu e, şey e, siz söyleyin, rehineler kriziyle ilgili yasamız artık sağlam almış olur. Hamas da bir an önce getirsin. Şimdi benim aldığım bilgi, bilgi kesin doğru. O şahıslara ulaşılsın ulaşılmasın Hamas e, ilk parti, yani ulaşabildikleri e, rehineleri Hatta daha doğrusu rehine de değil, bunlar Siyonist şey tutukluları teslim edecek arabulucu kuvvetleri ve onlar İsrail'e gönderilecek ölü ve dirileriyle birlikte. Belki de orada Türk Birliği'ne teslim edilir. Türk Birliği uçakla bize gönderir. Bakalım o şey durum ne olur bilmiyoruz. Bize gönder dediğim şey Türk Birliği üzerinden İsrail'e gider. Amerikalılar o kadar profesyonel olabileceklerini düşünmüyorum. Şimdi Türkiye bunu kabul eder mi? Bence e, Türkiye kendi know-how'ını Amerikalılarla paylaşacak. Çünkü iki yüz Amerikalı e, oraya yerleştiriliyor sırf bu iş için. Şimdi e, sonuç olarak söyleyeyim, benim bilgi çok sağlam. Hamas çok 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 olağanüstü ekstern bir aksaklık olmasa e, pazartesi günü bu rehineleri serbest bırakacak. Şimdi e, saat konusunda bir saat veremiyorlar. Çünkü bu e, arama ekibinin ulaşabildiği ceset veya e, sağ olan rehineler olursa onları da araya katmak için saat vermediler ama benim tahminimle her zamanki gibi öğlen gibi olacak. Şimdi orada e, bu görev gücü e, enteresandır arkadaşlar. E, Türk hani ordu Gazze deniyordu ya. Evet, ordu tek mermi atmadan Gazze'ye gitti. Şimdi e, Türkiye'ye çemkiren ahlak, beyin ve edep yoksunları buna ne diyecekler? Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.